Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Az önce kavga oldu. Defne, bu videoyu izliyorsan senin yanında olamadım çünkü annem çağırdı. Az önce kavga oldu. Ee, herkes birbirine vurdu, tokatladı falan. Neyse şimdi onları düşünme.
Tokatla hadi.
Tokatladı.
Ha doğru. Tokatladı arkadaşlar.
Neyse sonra polise gittiler.
Yani dövdüler.
Hepsi, annem de gitti. Biz evde tekiz. Annem polise mi gitti, markete mi gitti hiç bilmiyorum. Evde tekiz. Slime yapacağız.
Annemin
Ben böyle yapmıştım.
polise gitmiş olsaydı motor yerindeydi. Beni de götürürdü.
Evet, o da doğru. Evet arkadaşlar, böyle slime yapmıştım. Karıştırıyorum. Şöyle. Kıvam böyle. Çok iyi. Koyduğum şeyler bu. Renk versin diye. Sonra sonra da sadece bu. Bir de tuz koydum. Bundan biraz daha mı koysam? Bundan biraz daha koyayım. Açalım. Açtık. Koyuyorum. Koydum. Ama bu çok kaliteli. Bundan acayip çok koymamız lazım. Ay, tuvaletim geldi. Şöyle koyduk. Gösteremiyorum. Karıştırıyoruz iyice. Olacak bu. Elimden göremiyorsunuz ki. Şöyle. Aa, arkasında baloncuk varmış. Bir tane genç kıza vurdular kavgadayken. on sekiz yok on yedi falan yaşındaydım. Buraları, burası kıpkırmızıydı. Başına oynuyordu falan filan. Öyle işte. Neyse bundan bahsetmeyelim. Hmm, ne koysam, ne koysam, ne koysam. Arkadaşlar siz benim yaptığımı yapmayın. Birazcık bundan koysam ki. Böyle renk veriyor fondöten. İki tane sıktım. Karıştırıyoruz. Bizim bu şey...
Arkadaşlar. Annem orada. Polise şikayet etmeye gitmişler arkadaşlar. Acayip sık oldu. Polise şikayet etmeye gitmişler. O söylediğim kız şu an bağırıyor arkadaşlar.
Nasıl? Ha. Polisi şikayet etmiş.
Duvara çarptırıvermiş kafasına. Herkes geldi şu an arkadaşlar. İşler daha çok karıştı. İşler daha çok karıştı. Arkadaşlar inanılmaz karıştı. Size gösteremiyorum. Çünkü çocuklara özel yapacağım bunu. Tabii kişisel falan filan. Ama gittiler gerçekten. Gitti polise şikayet etmeye. Şu an polisteler. Arkadaşlar. Olaylar çok karıştı. Acayip karıştı.
Bak, bakın izleyelim buradan kim tutuklandı. Bebek, bebek tutuklanmasın.
Hep kavgalar bunlardan çıkıyor.
Bebek, bebek, abi bebek,
Hep ka- dur dur. Hep kavgalar e, arkadaşımın babasının babasına mı çıkıyor hiç bilmiyorum. Onların evini ben nereden bileyim?
bebeği tutuklanmasınlar ya, küçücük o.
Yani bebeği tut tutuklamazlar. Bebeğin ne suçu var?
Evet ya, bebek, bebek sadece onları izledi. Ne var yani, bebek de korktu. Artık bebek yani korkmuş. Ama bu neden telefona benziyor? Kart.
Evet, dolmuş kart. Arkadaşlar kağıt sabun. Eymen şaşkın.
Bak şu adam şöyle.
<laughs>
Aman.
Evet. Nasıl yaptıysa. Yapan bakın. Ha. Ama neyse ben kavgayı izlemeyeceğim.
Tamam sen git.
Ya tablet alacağım diyecektim, sen de tablet. O zaman ben de en iyisi tez olun. Buraya polisin gelmesi bir doksan dakika sürmüş. Ya da sekiz yüz.
Arkadaşlar ben kapatıyorum. Daha çok kötüleşti. Diğer slime yapımı diğer kanalımda. Diğer kanalımda derken diğer videoda. Hadi kavga bitince ben hepinizi öpüyorum. Dur.